Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz tekrardan tekrardan Balık burcundayız bugün sevgili balıklar. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu balık olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet sevgili balıklar, kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığınız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet, haydi bakalım balıklar. Haziran ayının genel enerjisi sana ne verecek bakalım. Evet, kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın. Instagram Duru_Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi genel enerjine baktığımda Balık burcum burada diyor ki genel olarak şöyle hepsinde, hep bütün kartların hepsinin tek ortak noktası şu. İşle alakalı bir müjde var dedi. Buraya aşkı serpmemiş. Öncelikle gelecekle alakalı çabaların, endişelerin, kaygıların ve hayallerin var. Ama zamanında bazı tohumları ekmişsin. Dualar ediyorsun, dualar içindesin ve dualarına karşılık inşallah bir beklentin var. Belki bir haber bekliyorsun işle alakalı ama kaygılı bekliyorsun dedi. Lakin burada diyor ki merak etme, kendi mesleğinle, kendi işinle, kendi zanaatinle alakalı güzel bir gelişme yaşayacaksın. Bu bir terfi, ödül, burs olabilir. Resmiyetle alakalı, devletle alakalı bir durum olabilir. Ve merak etme diyor. Çok da güzel bir seçim yapacaksın. Karşına çıkacak bu iş ve sen belki şehir seçeceksin. Böyle bir durum olabilir. Güzel bir seçimle güzel bir başlangıç gerçekleşecek. İrade gücünün karşılığını alacaksın diyor. Ondan sonrasında ise kendin için ertelediğin konuları gündeme getirecek, hayatında değişiklikler yapacak ve gayet radikal kararlar alacaksın olarak veriyor sevgili balıklar. Evet, peki klasik tarot bize ne verecek bakalım.
Joker, Tılsım Altılısı, Kader Çarkı, Aşıklar, Ay Kartı, Değnek Prensi ve Kılıç Sekizlisi. Evet, bu kısımda uyumlanan arkadaşlarım burada. Aşık olduğunuz kişiyle alakalı biraz kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Sanki köşeye sıkıştırmış sizi. Yani bir ayrılık yaşamışsınızdır, adım atamıyorsunuzdur. Bir ayrılık yaşamışsınızdır, şu an hırslısınız ama konuşamıyorsunuzdur. Ve kişiyle alakalı da zihninizde çok olumsuz düşünceler var. Ya kesin şöyledir, kesin böyledir dediğin düşünceler var. Lakin burada diyor ki bu kişi senin kader çizginde olan kişi. Kadersel olarak bir bağınız var. İki taraf da birbirine aşık. Yani bir kopuş olmayacak diyor arkadaşım. Hatta tekrardan bir başlangıç olacak. Bunun için adak adamış olabilirsin ama başlangıç yakın. Adaklarını da yerine getireceksin diyor. Kılıç onlusu, kupa şövalyesi, şeytan, kılıç yedilisi, kupa yedilisi, kılıç dokuzlusu ve kılıç beşlisi. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım burada. Aslında aşıklar da eski dilde, bunu defalarca söylüyorum. Şeytan kartı da eski dilde, eski tarotta aşıklar demektir. Hırs yapmışsınız birbirinize karşı. Zaten bağınız kopmuyor. Tutku, arzu var ama hırs da var arkadaşlar. Ve sen bu kişiyi alt etmek istiyorsun. Sana bir üzüntü yaşatmış, yaşattığını yaşatmak istiyorsun. Ya da yaşattığının hesabını sormak istiyorsun. Şimdi diyor ki gelecek bu, sana o hesabı soracaksın ama son kararı da sen vereceksin. Seçimi de sen yapacaksın. Ve yaptığın seçim ondan vazgeçmek olursa üzüleceksin. O yüzden kalbine kulak ver. İyi bir şekilde düşün, iyi bir şekilde karar ver diyor arkadaşım. Tılsım onlusu, tılsım ası, tılsım ikilisi, değnek ikilisi, kılıç kraliçesi, adalet ve kupa ikilisi. Evet, bu kısımda enerjisi tutanlar. Bir anlaşma, bir uzlaşma görünüyor arkadaşlar. Bir kişiyle anlaşmak istiyorsunuz, uzlaşmak istiyorsunuz. Ya da işte bir işe imza atmak istiyorsunuz. Ya da bir şeyi almak istiyorsunuz. Böyle bir anlaşma, aşk değil bu. Hani bir anlaşma istiyorsunuz ve bu anlaşma bir türlü olmamış. Uzadıkça uzamış ve uzadıkça da huzursuz olmuşsunuz. Ancak burada diyor ki biraz tatlı dilli yaklaşman lazım. Bu anlaşmayı gerçekleştirmek için birazcık iyimser yaklaşman lazım.
Kalkanlarını bir indirmen lazım. Karşındaki kişi sana ılımlı gelecek. Sen de ılımlı adım atarsan bu anlaşma zaten olacak. Ve bu anlaşma haneye maddi bir kazanç getirecek diyor. Ve getirisi olduğu için ve sana bir kapıyı açacağı için de hane olarak da bir sevinç yaşayacaksınız olarak veriyor. Evet, peki aklınızdaki kişinin size karşı duyguları neler? Buna bakalım. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin duygularına baktığımda vuslatı verdi. Öncelikle sizin masumiyetinizin farkında, sevginizin masumiyetinin farkında. Bundan dolayı da zaten kişi sizi iradesi dışında saplantılı olarak bağımlılık çalıştırıyor. Ne kadar aksi olursa olsun, ne kadar asi olursa olsun ve dönüp giderse gitsin sizden vazgeçemiyor bu kişi. Size karşı da önlenemez bir bağı var diyor. Ve burada yine vuslatı verdi zaten. Evet, bu bağ sizi vuslata götürecek. Kişi vazgeçmeyecek. Şu an sadece birazcık sabrediyor. Sadece biraz susmaya çalışıyor. Ama size karşı atacağı adımla da tekrardan bir kavuşma yaşanacak olarak gözüküyor. Hadi bakalım balıklar. Vuslat yakınmış. Peki enerji kartınız size ne verecek arkadaşlarım? İstediğin şey yaz aylarında sende olacak. Yaz aylarında elinde olacak. Gücünü kullanacaksın. Sana bir yetki verilecek. Sandığından daha güçlüsün ve bu gücü kullanacaksın diyor. İçinde bulunduğun koşullar biraz karmaşık olabilir. Karmaşıklık da seni birazcık korkutuyor olabilir. Yeni bir bakış açısı elde et ve bu karmaşadan asla korkma, doğru olanı seçeceksin dedi. Karşında birkaç seçenek olacak. Birkaç kapı, birkaç ihtimal. İşle alakalı. Ve burada diyor ki gerçekten şanslı olacağın ve gerçekten bütün kapıların da sana açılacağı bir döneme geliyorsun. Beklemediğin bir anda gerçekleşecek bu kapıların açılması, beklemediğin bir anda şansının açıldığını, bereketinin arttığını hissedeceksin. Artık senin için çok hayırlı bir zaman, bunu olumlu yönde kullanmalısın dedi. Ve ayrıca ciddiyete giden bir ilişkide ayrılık yaşandıysa barışı veriyor. Ya da bir ilişki devam ediyorsa ciddiyete gidecek, adım atılacak diyor. Çünkü bir alyans, bir bağ oluşacak aranızda diyor arkadaşlar. Evet, peki işaret kartımın size mesajı nedir bir bakalım.
Bolluğu kucakla diyor arkadaşlar. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle. Evrendeki bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan ve bolluğu kucaklamaya gönüllü ol diyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.